Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için niyet ettim. Fal kapattım. Sizler de dileğinizi tutup falınızı dinleyebilirsiniz. Ama öncelikle sizden ricam kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimlerimi açmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ediyorum ve falınıza geçiyorum. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Geçiyorum bugünkü falımıza. Bakalım bugünkü falımızda neler çıkmış. Bugünkü falımızda çok stresli olduğumuz, stresli bir dönemde olduğumuz gözüküyor ama şunu söyleyeyim. İki kişiyle ilgili çok güzel bir gelişme gözüküyor fincanda. O kadar güzel, o kadar heyecanlı bir döneme girmişsiniz ki o kadar güzel olacak, heyecanlanacaksınız. Kendinizle ilgili çok güzel bir projenizi gerçekleştireceksiniz. Bu da sizi çok mutlu edecek. Ve geçmişinizdeki sıkıntıları ve üzüntüleri geride bırakacaksınız gözüküyor. Çünkü iki vade sonra kendinizle ilgili güzel bir adımınız, güzel bir başarınız gözüküyor fincanda. Gördüğünüz gibi cıvıl cıvıl oluyorsunuz. Yalnız bir akrebe dikkat edin. Kumral, koyu kumral bir kişi. Hanenin içerisine girip çıkan ve iki kişinin arasını bozan bir kişi var. Buna çok dikkat edin. Onun dışında çok fazla sıkıntı çekmeyeceksiniz. Çok fazla karışıklıklar yaşamayacaksınız. Çünkü sıkıntıları ve karışıklıkları geride bırakıyorsunuz. Ve önemli bir karar alıyorsunuz kendi şahsınızla ilgili. Resmen bayrak çıkmış. Resmi bir kurumda çok güzel bir temiz olayınız olacak. Sizi heyecanlandıracak olan bir olay. Ve pırıl pırıl oluyorsunuz. Böyle gözüküyor. 3 vade sonra bu şekil olacaksınız ve heyecan ve mutluluk duyacağınız güzel bir olayınız, bir güzellik sizi bekliyor. Dikkat edin, gözler üstünüzde, nazara gelirsiniz. Çünkü o kadar güzel parlayacaksınız ki çevrenize herkes sizden gözünüzü alamayacak gözüküyor. Güzel bir başarı, güzel bir yükselme ve çok da iyi bir zamana denk geleceksiniz. 3 vade sonra. Hanenin içerisinde birazcık fikir ayrılıkları var. Biraz böyle karışıklıklar var ama bunlar çözülmeyecek bir karışıklık değil. Çözeceksiniz ve rahatlayacaksınız. İsminin herhangi bir yerinde M harfi olan bir insan biraz sıkıntıda gözüküyor. Biraz karışıklıklar yaratıyor kendi sıkıntısını dışarıya vurmak için. O yüzden de bu kişiye katlanmak zorunda kalacaksınız ama bu da geçici. Kötü niyetli biri değil.
Ama kendi sıkılınca insanları da sıkıyor gözüküyor. Böyle bir inatçı, böyle bir çok böyle agresif biri var hane. Hanenin içine girip çıkan ve böyle bayağı bir etkileyen biri. Ama tertemiz yolunuz var. Aydınlık bir yol. Bu yol sonucunda da nasipler alacaksınız. İki tane para gözüküyor size. Bu paralar sizi güçlendirecek. Güçlü olacaksınız. Hedefinize daha iyi ilerlemek için bu paralar size destek verecek ve o kadar da ferahlayacaksınız. Resmen bayrak çıkmış. Yani bir şeyin mücadelesini vere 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 finişe ulaşacaksınız. Çünkü çok mücadele vermişsiniz, çok uğraş göstermişsiniz. Ama bunun sonucunu alacaksınız gözüküyor. Böyle engellemeli böyle yol var. Hani dönemeçli. Direktmen basit bir şekilde değil de mecazi anlamda tabii ki. Biraz zorlana zorlana da olsa hedefinizi, kafanızdaki düşünceyi gerçekleştireceksiniz. Güzel hayalleriniz var. 3 tane ayrı ayrı. Özellikle bir tanesini sizin kendi şahsınızla ilgili olanı gerçekleştireceksiniz. Sonra iki tanesi de gelecek ve bunun gururunu yaşayacaksınız resmen. Sevdiğiniz insana kırgınsınız. İçinize atmışsınız bunu, içinizde yaşıyorsunuz. Dışa vermiyorsunuz. Sanki o insana da belli ettirmiyorsunuz gibi. Çünkü çok değer verdiğiniz için kırmak dahil istemiyorsunuz. Siz kırılmışsınız ama onu kırmak istemiyorsunuz. Böyle bir görüntü var. Bu da sizi biraz sıkıyor, üzüyor. Ama endişelenmeyin. Kırıldığınız kişi ne yapıp ne edip kendini bir şekilde tekrardan affettirmeye çalışacak gözüküyor. Çünkü bilinçsiz bir şekilde kırmış sizi gözüküyor. İki yüzlü bir kişi var. Buna çok dikkat edin. Orta boylu, orta kiloda biri. Bayan mı erkek mi belli değil çünkü eli ayağı çok olan bir kişi gözüküyor. Ahtapot gibi ama ahtapot yine temiz. Bu kötü. Çünkü siyah çıkmış. Böyle sanki bir tarafı karıştırıyor bu kişi iki yüzlülüğüyle. Ona dikkat edin. Böyle bir insan var yakın çevrenizde. Onun söylediklerine kanmayın. Çünkü amacı iki kişiyi ayırmak ama başaramıyor. Sizi ayırmak istiyor birinden. Sevdiğiniz kişiden. Böyle bir insan var. Dikkat edin ona. Bu kişi sizin yakınınız. Uzak biri değil ama amacı sizi ayırmak. Kötü şeyler söyleyip de ikiyüzlülük yapmak ama siz bunun farkına varacaksınız.
O yüzden de bir şekilde kendinizi korumaya alacaksınız sevgilinizle beraber. Kalp çıkmış. Tertemiz kocaman bir kalp çıkmış. Kalbinizin içinde iki kişi görüyorum. Ve bir tane niyetinizi görüyorum kalben tuttuğunuz. O kalben tuttuğunuz niyetiniz olacak ama biraz zamanı var. Biraz beklemek zorunda kalacaksınız. Çünkü 4 vadesi var. Ama başarılı olacaksınız. Çünkü şöyle göstereyim, daha net çıkmış. Beyaz kalbi görüyor musunuz? Kalben istediğiniz şeyi başaracaksınız. Sonra yollarınız açılıyor. Nasip yollarınız. O kadar güzel uzun uzun temiz temiz yollarınız var ki sanki seyahat edeceksiniz sevdiğiniz insanla birlikte. Değişik ülke mi, değişik şehir mi, böyle bir güzel değişik ortamlar gözüküyor sizin için. Ve çok da güzel başarılı oluyorsunuz. Zaten maddi yönden sıkıntılarınız çok fazla yok ama olancayı da yok edeceksiniz. Manevi yönden rahatlamalar var. Maddi yönden daha da yükselmeler var. Bu da sizi daha güçlü yapacak. Özellikle kafanızda, düşüncenizde hayal ettiğiniz her neyse bunu gerçekleştireceksiniz. Hayaliniz gerçekleşecek. Bunun gururunu yaşayacaksınız. Evet. Çok çabuk sinirleniyorsunuz ama çabuk da atlatıyorsunuz. Kinci değilsiniz. Böyle bir güzel yapınız da var. O yüzden de hedeflerinize yavaş yavaş emin adımlarla ulaşıyorsunuz. Ondan sonra kendiniz de gurur duyacaksınız. O kadar ki güzel başarılarınız var. 2, 3, 4. 4 vade sonra güzel bir para gelecek. Bu parayı da çok iyi değerlendireceksiniz. Bir kişiyle el ele verip ortak bir şeyi başaracaksınız. Başarılı olacak, verimli olacak bu kafanıza da taktığınız neyse. Bundan başarı elde edeceksiniz. Bakın evinizin içinde sıkıntılar gidiyor. İki taraflı atınız şahlanmış. Bu da size tertemiz pırıl pırıl olacak ve rahatlamalara vesile olacak gözüküyor. Çünkü başarılı olacaksınız. Büyük başarınız var. Büyük başarınız gözüküyor. Yıldızınız parlayacak. Öyle bir döneme geçiyorsunuz. Bakalım tabii ki meyve veren ağacı taşlarlar. Bir tane değer verdiğiniz bir kişi, bu kimse size hainlik düşünecek. Sıkıntı verecek, üzecek sizi. Ondan sonra o kişiyle mesafenizi koruyacaksınız ve bir şekilde tavır yapacaksınız yani. Ama üzülmeyin. Çünkü tertemiz, pırıl pırıl yükselmeler var. Siz de rahatlayacaksınız. Sağlık konusunda biraz sıkıntılar yaşayacaksınız ama bu sağlık konusunda biraz atlatmanız için biraz zaman alacak ama atlatacaksınız. O yüzden endişelenmeyin. Şöyle bakayım.
Niyetiniz hemen akıp gidiyor. Bir seferde iki niyetiniz gerçekleşecek ve hiçbir engel yok, hiçbir zaman yok. Yakın bir zamanda büyük niyetiniz gerçekleşiyor. Ve tertemiz oluyorsunuz pırıl pırıl. Bu şekil çıkmış. Geldim bugünkü fal serimin sonuna. Fal yorumlarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup gönderilerimi beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Buradan size taş enerjilerimi gönderiyorum. Mutlu ve huzurlu, sağlıklı olun diye. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.